Merhabalar. Bugün Don Miguel Ruiz'in o çok konuşulan kitabı Dört Anlaşma üzerine derinlemesine bir sohbete dalıyoruz. Toltek bilgeliğinden süzülmüş, kişisel özgürlüğe giden bir yol haritası sunuyor aslında. Ama e, nedir bizi tutan? İşte kitap tam da bunu anlatıyor. Nasıl doğduğumuz andan itibaren toplumun beklentileriyle hani bir nevi ehlileştirildiğimizi ve farkında olmadan kendi içimizde anlaşmalar yapıp sınırlar çizdiğimizi.
Evet, bu ehlileştirme dediğimiz süreç, yazarın gezegenin rüyası diye adlandırdığı kolektif bir gerçeklik yaratıyor aslında. Ve biz de bu büyük rüyanın içinde kendi küçük bireysel rüyamızı yaşıyoruz. Çoğu zaman da korkularımız yönetiyor bu rüya. Bir de içimizde sürekli konuşan sesler var. O hep eleştiren içsel yargıç, bir de sürekli acı çeken kurban. Toltekler bu zihin karışıklığına, bu gürültüye mitote diyorlar. Hani binlerce ses aynı anda konuşur ya, işte öyle bir sis perdesi gibi. Kim olduğumuzu görmemizi engelliyor.
İşte bu sohbetimizin amacı da tam olarak bu. Bu sis perdesini biraz aralamak. Kitaptaki o dört temel anlaşmayı kullanarak kendi ım, daha huzurlu rüyamızı nasıl yaratabiliriz ona bakacağız. Belki de o sürekli yapamam diyen sese karşı bir deneyim bakalım demenin yollarını buluruz, değil mi?
Kesinlikle. Bu ehlileştirme temelinde basit mekanizma ile çalışıyor aslında. Ödül ve ceza. Çocukken ne yaparız? Uslu durunca aferin alırız. Yaramazlık yapınca e, belki bir azar işitiriz. Böylece zamanla kendi içimize bir yasa kitabı oluşuyor. İnançlarımız, doğrularımız, yanlışlarımız hepsi orada. İşte o içsel yargıç da sürekli elinde bu kitapla geziyor. Hem bizi hem başkalarını yargılıyor. Kurban da bu yargıların altında eziliyor tabii.
Anladım. Yani sürekli bir mükemmel olmalıyım çabası ama bir yandan da kendimizi bir türlü tam kabul edememe durumu. Kitaptaki dumanlı ayna metaforu da galiba tam buraya oturuyor, değil mi? Sanki kendimize ve dünyaya e, puslu bir camdan bakıyoruz gibi.
Aynen öyle. Ve bu durum yani müthiş bir enerji kaybı demek. Sürekli bir iç savaş hali. İşte tam bu noktada o eski, bize acı veren, korku temelli anlaşmaları fark etme ihtiyacı doğuyor. Onları değiştirmek gerek. Kendi gücümüzü geri alıp daha çok sevgiye dayanan, bize iyi gelen, enerji veren yeni anlaşmalar yapabiliriz. Dört anlaşma dediğimiz şey de aslında bu dönüşümün e, anahtarları gibi.
Harika. O zaman ilk anahtarla başlayalım. Kullandığınız sözcükleri özenle seçin. Kitap sözcüklerin büyü gibi olduğundan bahsediyor. Nasıl bir büyü bu? Biraz açar mısınız?
Şöyle düşünün, sözcüklerin hem yaratma hem de yok etme gücü var. İyi niyetle, sevgiyle söylenen bir söz, beyaz büyü gibi, iyileştirici, yapıcı olabilir. Destekler, güç verir. Ama tam tersi, yargılayan, suçlayan, özellikle de dedikodu gibi sözler. İşte onlar kara büyü gibi, zehirler adeta.
Ve en tehlikelisi de bu zehri kendimize yöneltmek, kendimize söylediğimiz olumsuz şeyler. Anlaşmadaki günahsız olmak aslında biraz da bu demek. Sözlerini saf niyetle kendine ve başkalarına zarar vermeden kullanmak. Bu hem öz sevginin temeli hem de dışarıdan gelen olumsuzluklara karşı hani bir bağışıklık gibi.
Çok ilginç. Peki ikincisi, hiçbir şeyi kişisel algılamayın. Bu nasıl mümkün olabilir? Yani biri bize kötü bir şey söylediğinde e, nasıl olur da üzerimize alınmayız? Hepimiz biraz alınganız sanki.
Mümkün çünkü kitap diyor ki, başkalarının davranışları, sözleri sizinle ilgili değil, onların kendi gerçeklikleri, kendi rüyaları, kendi yaralarıyla ilgili. Biz kişisel algıladığımızda aslında kendimize aşırı bir önem atfediyoruz. Sanki evrenin merkezi bizmişiz gibi, her şey bizimle ilgiliymiş gibi. Halbuki öyle değil. Bunu fark ettiğimizde, yani o kişisel algılama tuzağına düşmediğimizde başkalarının duygusal yükünü taşımaktan kurtuluyoruz. Bu müthiş bir özgürlük.
Evet, bu büyük bir yükten kurtulmak demek gerçekten. Üçüncü anlaşmaya gelirsek, varsayımda bulunmayın. Ah, ne kadar çok yapıyoruz bunu, özellikle ilişkilerde. Sürekli bir zihin okuma çabası.
Hem de nasıl? Varsayımlar, yani bütün o yanlış anlaşılmaların, kavgaların, dramaların kökünde yatıyor çoğu zaman. Neden varsayımda bulunuyoruz? Çünkü belirsizlikten hoşlanmıyoruz. Boşlukları kendi senaryolarımızla dolduruyoruz hemen. Genelde de en kötü senaryoyla. Çözümü basit ama cesaret istiyor. Soru sormak, anlamadığında sormak, niyetini açıkça söylemek, karşındakinin ne demek istediğini, ne hissettiğini tahmin etmek yerine doğrudan öğrenmeye çalışmak. İletişimi temizliyor bu.
Çok doğru. Ve geldik dördüncüye. Daima yapabildiğinin en iyisini yap. Bu ilk başta kulağa biraz şey geliyor, yorucu. Sürekli en iyi mi kovalamalıyız?
Hayır hayır, tam tersi. Püf noktası orada zaten. Sizin en iyiniz sabit bir şey değil ki. Her gün değişir, hatta an be an değişir. Yani hasta olduğunuz zamanki en iyinizle enerjinizin tavan yaptığı zamanki en iyiniz bir olabilir mi? Olamaz. Anlaşma diyor ki, o anki durumun neyse, enerjin ne kadarsa işte onunla elinden gelenin en iyisini yap. Ne kendini parala ne de sonradan keşke diyecek kadar azını yap. Dengede kal. Önemli olan sonuca takılmak değil, o anki çabanın kendisinden keyif almak. Bu hem kendimizi hırpalamamızı önlüyor hem de diğer üç anlaşmayı hayatta tutmamızı sağlıyor aslında.
Anladım. Bu dört anlaşma adeta bir yol haritası sunuyor. Ama bu yolda yürümek için başka nelere ihtiyacımız var? Sadece bilmek yetmez herhalde.
Yetmez tabii.
En kritik şey farkındalık. Yani o otomatik pilotta gittiğimizi, içimizdeki yargıcın, kurbanın bizi nasıl yönettiğini bir fark etmek lazım önce. Sonra yazarın savaşçı disiplini dediği bir şey gerekiyor. Bu, duyguları bastırmak anlamında değil, daha çok o parazit dediğimiz seslere yargıç, kurban, eski inançlar enerjimizi kaptırmamak, kontrolü ele almak demek ve affetmek, özellikle de kendimizi affetmek. Bu iyileşme için anahtar. Bir de tabii geçmişi geride bırakıp şimdiki anda yaşama becerisi. Kitaptaki o ölüm meleği metaforu çok etkileyici bence. Her anın kıymetini bilmekle ilgili. Yani gördüğünüz gibi dört anlaşma aslında çok basit prensipler üzerine kurulu. Ama uygulaması e, derin bir içsel çalışma gerektiriyor. Yılların alışkanlıkları, o ehlileştirme süreci bir günde değişmiyor elbette. Ama niyet etmek ve her gün yapabildiğinin en iyisini yapmak önemli. Bu yolculukta kendi kendinizin efendisi olabilirsiniz aslında.
Kesinlikle. Kitap bize sanki şunu tıfıldıyor. Cennet de, cehennem de aslında bizim zihnimizde, bizim seçimlerimizde gizli. Peki siz, sevgili dinleyiciler, bugünden sonra kendi rüyanızı nasıl dokumak istersiniz? Belki de dünyaya, kendinize biraz daha farklı gözlerle bakmayı deneyebilirsiniz. O yargıların, varsayımların ötesindeki sevgiyi görmeyi seçerek mesela. Denemeye değer bir olasılık, değil mi?